Günaydın Meltem Hanım.
Günaydın Selçuk Bey.
Gönül Hanım'ın işten çıkışı halloldu değil mi?
Evet.
İşten çıktı yani.
Evet.
Nasıl karşıladı?
Vallahi bayağı olgunlukla karşıladı.
Ha, bugün işe gelmeyecek.
Yok, geleceğini sanmam.
Daha sonra gelip hesabını kapatabilir. Siz arayın lütfen.
Olur, ararım.
Günaydın, günaydın Selçuk Bey. Ne haber Meltem?
İyi canım, hoş geldin. Günaydın.
Hoş bulduk.
Meltem Hanım, odama gelebilir misiniz lütfen? <laughs>
Tabii Selçuk Bey.
Neler oluyor Meltem Hanım?
Vallahi bilmiyorum Selçuk Bey.
Bana Gönül Hanım'ı gönderir misiniz lütfen?
Göndereyim. Gönül, Selçuk Bey seni çağırıyor.
Öyle mi? Tamam. Merhaba Selçuk Bey. Ben kapıyı.
Lütfen. Gönül Hanım buyurun lütfen. Meltem Hanım size durumu anlattı değil mi?
Anlattı, anlattı. Ne kadar güzel değil mi?
Güzel mi? Gönül Hanım bunun neresi güzel?
Güzel tabii Selçuk Bey. Yani sonuçta dünyanın en güzel şeyi.
Gönül Hanım siz neden bahsediyorsunuz?
Selçuk Bey, Meltem'in hamileliğinden tabii ki.
Meltem Hanım hamile mi?
Evet.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.